Bülent Bey'le sohbet ediyorduk. Bülent Bey 3 sene önce, 3-3,5 sene önce Yıldız Holding ailesine katılırken bu e-dönüşüm işi de sizin sorumluluğunuzda demişler.
Evet.
Bülent Bey de bakalım bundan sonraki Sovos'la maceraları nasıl olmuş? Buyurun Bülent Bey.
Evet, teşekkür ederim. Biz aslında Yıldız Holding olarak Sovos'a daha öncesinden de çalışıyoruz diğer firmalar, kuruluşlar gibi. Fakat 2021 yılında birlikte hani büyük bir dönüşüme imza attık. Biraz hani büyüklüğünden bahsetmek gerekirse Yıldız Holding'in hem gıda tarafında hem perakende tarafındaki hani Türkiye'deki 50'yi aşkın kuruluşunda işte e-defter, fatura, irsaliye, arşiv ve müstahsil olmak üzere bütün çözümlerini tekilleştirmek için Sovos'ta bir yolculuğa çıktık. Özellikle hani perakende tarafında işte şok marketler, bizim Toptan G2M gibi talepkar firmalarımız, performans isteyen firmalarımız, işte Ülker tarafında, Besler Kerevitaş tarafında büyük gıda firmalarımız bu platformda tekilleştirilmesi hedefiyle ilerledik. 2021 ortalarında başladık Elçim Hanım. Yaklaşık 12 ay kadar sürdü bu 50 şirketimizi tek bir platformda toplamamız, uygulamamız. 2022'nin ortalarında hepsini başarıyla tamamladık. Sovos'a gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hem sizlere hem Sovos'ta çalışan bütün ailemize diyelim. Oldukça nazımızı çektiler. Artık bugünlerde genel olarak baktığımızda yeni projeler yapıyoruz, iyileştirmeler yapıyoruz, işte yeni yatırımlar konusunda çalışıyoruz. Platform büyüklüğü konusunda belki hani karmaşıklığı konusunda şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bizim 13 SAP'miz var, üzerinde e-çözümler çalışan. 6 da SAP olmayan çözümümüz var. İşte OBase var, Netsis var, IFS, Logo, Axapta gibi SAP olmayan platformlarımız da var. Hepsi 2022 ortalarından beri Sovos platformunda çalışıyor diye özetleyebiliriz.
Türkiye'de hani e-dönüşüm alanında işte vergi uyumluluğu, regülasyonlara uyumluluk konusunda sürekli bir değişim yaşıyoruz. Bunun içindeyiz. Sizce başarılı e-dönüşüm projelerini yaratmak, gerçekleştirmek için anahtar konular nelerdir? Bir de biraz önce bahsetmiştim, sizin performans ve kapasite ihtiyacınız çok yüksek. Dolayısıyla böyle düşündüğünde işlem hacimleriniz arttıkça süreçlerinizde ne gibi değişiklikler gözlemliyorsunuz? Hani ihtiyaçlarınız nasıl bir yöne doğru evriliyor? Çünkü birçok müşterimizin, aday müşterimizin böyle konuları var. Scalability dediğimiz konuda bize nasıl yönlendirirsiniz?
Şimdi ben <clears throat> bu sorunuza kendi projemizdeki deneyimlerimizle yanıt vereyim. Yıldız Holding'deki e-dönüşüm deneyimiyle.
Aslında Ekin Hanım'ın sunumunu izlerken memnuniyetle gördüm. Kendi projemizde de orada hani bahsedilen dikkat edilmesi gereken konuların çoğuna gerçekten biz birlikte dikkat etmişiz Sovos ve Yıldız Holding olarak. Hani öncelikle bir güçlü bir proje yönetimi gerekiyor. Gerçekten hani ayrıntılı planlama, yakından takip, ekiplerin yönlendirilmesi önemli noktalardan bir tanesi. Onun dışında biz hani çok farklı bir ortamda olduğumuz için, farklı farklı ERP'lerimiz olduğu için, farklı sektörlerde çalıştığımız için tasarım mümkün olduğunca tekilleştirmeye çalıştık. Bu hem uygulamayı yaparken hem de sonrasındaki destek aşamasındaki eforları azaltmak açısından önemliydi. Ondan sonra özellikle iş birimlerimizle Sovos'taki danışman arkadaşlarımızı yalnız bırakmamak için kendi teknoloji ekiplerimizden konularında uzman arkadaşlarımızı süreçlere dahil ettik. Bu da hani özellikle hem Sovos'un yaptığı işleri hem iş birimlerinin ihtiyaçlarını karşılıklı olarak doğru anlamasında yardımcı oldu. Diğer bir nokta test. Testler çok kritik burada. Test senaryolarımızı ayrıntılı olarak planladık. Bunları dokümante ettik ve hani özenli olarak test ettik. Zaten başarılı bir canlı geçişin en önemli noktalarından bir tanesi testler. Diğer bir noktamız da bazen bazı projelerimizde zaman baskısıyla bunları atlayabiliyoruz. Değişimin yönetimi, hani kullanıcılarımızın zamanında bilgilendirilmesi, değişikliklere adapte edilmesi, eğitimlerin zamanında verilmesi gibi gerek gibi konulara dikkat ettik. Bir de projeler tamamlandıktan sonra hani sürekli olarak performansı kontrol ettik. SLA'lerle hizmet seviyelerini birlikte izledik. Hatta buraya gelmeden önce baktım. Normalde Sovos'tan ayın 4'ünde gelir, her ayın 4'ünde gene gelmiş. Onun için de teşekkür ederiz. Sürekli olarak böyle sistemlerin, platformun üzerinde elimiz. Tabii belki hani en sona bıraktım ama en önemlilerinden bir tanesi başarılı bir dönüşüm için güçlü bir partneriniz olması gerekiyor. Biz anlattığımız bu kompleks organizasyonu hani Sovos gibi gerçekten işte hem globalde hem yerelde lider bir partnerle yapmaya dikkat ettik. Performansla ilgili şunu söyleyebilirim. Bizim özellikle perakende sektörümüzde çok hani ciddi bir performans beklentimiz var. O nedenle özellikle sistemlerin hani up and running olduğunu, performansın yeterli seviyede olduğunu neredeyse gerçek zamanlı olarak izliyoruz Sovos'la birlikte. Burası önemli. Ayrıca canlı kullanıma geçmeden önce hani canlı kullanıma eşit bir ortamı hem altyapı anlamında hem uygulamalar anlamında üreterek orada performansı, yükü birlikte test ettik. Hani ancak orada emin olduktan sonra canlı kullanımı gerçekleştirdik. Bu oldukça zorlu bir efordu. 2022'nin sonlarında bunu birlikte yaptık. Hani özellikle bunu da belirtmek istiyorum. Büyük ortamlarda bu çok kritik oluyor. Bugün geldiğimiz noktada bizim hani yeni yatırımlar nedeniyle, yeni projeler nedeniyle ya da belli lansmanlar nedeniyle kimi zaman hani yatayda ve dikeyde geçici olarak büyümeye ihtiyacımız oluyor. Bu nedenle hani her katmanda esnek bir çözüm düşünülürse yararlı olacaktır diye düşünüyorum.